Herkese yeniden merhabalar, ben Berat. Bugün sizlerle özür videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar ilk önce hepinizin Kurban Bayramı mübarek olsun. Küçüklerimin gözlerinden, büyüklerimin ellerinden öpüyorum. Arkadaşlar biliyorsunuz ben 8. sınıftım ve 8. sınıf olduğum konusuyla bir özür videosu daha yapmıştım İskenderun'daki evdeyken. 8. sınıfken biliyorsunuz ki çok zorlanıyoruz. Öğrenciler olarak çok fazla zorlanıyoruz. Zorluk çekiyoruz. LGS olsun, yazılılar olsun, not ortalamaları olsun, karne falan. Bütün her şey birbirine karışıyor. Çalışacağımız her şey birbirine karışıyor. Hangisini çalışacağız, hangisini yapacağız, hangisini hangisi olduğunu unutuyoruz arkadaşlar. Özellikle ben, B12 eksikliğim olduğu için ben çok soru çözdüğüm zaman soru kalıplarını unutuyorum. Bu yüzden çalışmadım. Çok az soru çözdüm ama çözdüğüm sorularda etkili sorulardı. Zor sorulardı. Bu zor soruları doğru yaparak bazı soru kalıplarını ezberledim. Yani LGS'de o soru kalıplarından daha kolay bir şekilde o soru kalıplarını çözdüğüm için LGS daha kolay bir şekilde soruları cevapladım. Neden video atamadım konusuna gelirsek LGS arkadaşlar. Allah'ın belası LGS yüzünden. Dayı LGS'ye 2 ay kala annem tabletimi almadı mı? Haydi dayı. Annem tabletimi aldığı için de ben video çekemedim. Video çekemediğim için de ne oldu? Siz videosuz kaldınız. Arkadaşlar bunun için herkesten özür diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.